Mücadele başlıyor. Devon Williams topu çeldi ama Marko Guduric de top. Ahmet'ten perde. Guduric orta mesafeli atışında isabeti buluyor. Maçtaki ilk sayılar Marko Guduric'ten. Bobby Dixon. Ahmet Düverioğlu'yla ikili oyun smacı vuruyor Ahmet. Deniz. O da çok büyük bir sakatlıktan döndü. Matt Tybee tepeden üçlü gönderiyor. iki üçlükle girdi mücadeleye. Arel Üniversitesi Büyükçekmece.
Oo.
Nicolo Melli araya girdi. Topu çaldı. Marko Guduric yanında. Melli kendisi gitti çembere. Nicolo Melli bitiriyor pozisyonu. Danny Gibson üç sayılık atışı bir an için boş kaldı. Üçlü gönderdim. Mola istedi Željko Obradovic.
Hiç memnun değil şu son bölümden.
Berkay o bir kez daha boş kaldı. iki üçlük Berkay Candan'dan molayı getiriyor Fenerbahçe Beko'da.
Oo! Yani bayağı nostaljik bir atış ama isabeti buldu Deniz.
Melih Mahmutoğlu çembere çok güzel gitti Melih. Turnikeyi bıraktı. Melih Eric Green'e pası çok hızlı çıktı Fenerbahçe Beko.
Oo! Oho!
Eric Green'in sayıları.
Şutlar yağmur gibi geldi ikinci çeyrekte.
Joffrey Lauvergne çok kuvvetli bitiriyor burada. Melih'in asisti. Melih fake'ine cevap aldı. Köşeyi görüyor Nikola Kalinic sol ipten üç sayılık atışı, top çemberi turlayıp çıktı. Ahmet'ten hücum reboundu sonrasında tek elle smacı vuruyor.
Oho! Hemen her hücumda isabeti buluyorlar.
Devon Williams çok onun mesafeleri değil belki oralara ama o da isabeti buldu. Nikola Kalinic. Ahmet içeride pozisyon aldı. Berkay ile eşleşmeyi yakalamıştı. Nicolo Melli üç sayılı atışı.
Oho!
Nicolo Melli. O servis Eldridge'i düşündü.
Çok iyi savunma.
Bobby Dixon araya girdi. Nicolo Melli'ye kazandırıyor topu. Ondan Nikola Kalinic'e Matt Tybee. Zaten top çemberden de geçti. Green, Bobby Dixon düşüncesi. Bu kez topları çalan üst üste Büyükçekmece. O servis Eldridge çok hızlı turnikeyi bıraktı. Željko Obradovic molayı istedi.
Bowling'de de eminim en az bir iki yüz puan yapıyordur her çıktığında.
Matt Tybee orta mesafeden attı.
Fenerbahçe bütün istediği hücumları buluyor aslında, top kayıpları hariç.
Joffrey Lauvergne fake. Lauvergne içeriye girdi, çembere uzandı. Sayıları üretiyor oradan Joffrey Lauvergne.
Olgunluk öyle kolay gelmiyor. Akıldan daha farklı bir şey o. Çok olgun bir karakter olduğunu göstermişti.
Bir top kaybı daha ve Joffrey Lauvergne taraftarı da ayağa kaldırmak istedi biraz bu pozisyonda.
Oo! Oho!
Onun oyunu nasıl değiştirdiğini pek çok oyuncu keşfetti. Aslında atmak zor ve genç oyuncular fazla denemek istemiyorlar gözyaşı damlası. Çünkü çok dengesiz gibi gözüküyor.
Kaan Kural övgüleri topluyor. Sinan Güler çembere gitti. Turnikeyi bıraktı. Yüzü de bulacak. Daha iki dakika var maçın bitimine. Egehan Arna. Egehan Ahmet Düverioğlu'yla alley-oop'u yapıyorlar.
Oo! Yüzü de hak ettiği şekilde buldular. Alley-oop'la bitti.
Cengiz Han el üzerinden üçlük. Cengiz Han ivedi de ama. Egehan Ahmet'e bıraktı. Ergin. Sinan ekstra pas. Barış Ersek boş kaldı. üç saniye kala bitime. Barış Ersek'ten de üçlükler gelmeye devam ediyor ya. Oran da bozulmuyor.
Aynen öyle. İsabetler de sürüyor. on altıncı üç sayı isabeti Fenerbahçe'nin.
yüz yedi yetmiş değerli izleyenler, karşılaşmanın skoru. Fenerbahçe Beko, Arel Üniversitesi Büyükçekmece'yi farklı şekilde mağlup ediyor. Liderliğini sürdürüyor.